Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Kur'ân-ı Kerim'den Zamirler Bulma dersimize devam edeceğiz. Kur'ân-ı Kerim 6. sayfa, sayfa başından itibaren başlıyoruz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Kulna, biz dedik. Çekimimizi hatırlayın. Kale fiilini ecvef fiillerde. Kale, kala, kalu, kalet, kalete, kulne. Kulte, kultuma, kultum, kulti, kultuma, kultunne, kultu, kulna diyoruz. Kulna, biz dedik. Yani diyen Cenab-ı Allah oluyor. Fiil burada kaledir, na da faildir. İhbitu, inin dedik. Bu da emirdir, emre hazırdır. Parmak çekiminde hatırlayın. Gözüm üzerinde. İhbit, ihbita, ihbitu, siz inin. Buradaki siz kimdir? Buradaki vav yani entüm Hazreti Adem'e, Hazreti Havva'ya ve şeytana gidiyor. Siz inin, sizler inin, çoğul. Minha oradan. Minha ne demek? Min harfi cerini hatırlayın çekimini. Minhu, minhuma, minhum. Minha, minhuma, minhunne. Minke, minkuma, minkum. Minki, minkuma, minkunne. Minni, minna idi. Burada ise minha diyor. Oradan inin. Yani oradan derken neyi kastediyor? Ha burada cennete gidiyor. Yani cennetten inin demektir. Cemiyen ise burada haldir. Yani hep birlikte inin. Hepiniz inin. Onun için harekesi mansup gelmiştir. Fe inma. Aslı bunun fe in ma'dır. Ancak birleştiği için fe imma şeklinde gelmiştir. Şart edatı anlamındadır. Şayet eğer demektir. Şayet eğer ye'tiyenneküm eta ye'ti. Bakınız ye'ti. Burada tekit nunu gelmiş. Ye'tiyenneküm tekit nunundan dolayı fiilin son harfi üstün harekelenmiş. Ye'tiye olmuş. Ye'tiyenne olmuş. Buradaki küm ise nedir? Burada bu zamir fail değil mef'uldür. Size gelirse. Hatırlayın.
Fiillere bitişen ikinci zamirler ne idi? Her zaman mef'ul oluyordu. Burada eta ye'ti diye çektiğimiz zaman ye'ti birinci sırada geldiği için birinci sıraya da bir şey bitişmeyeceği için burada zamir daha sonra çıkacaktır. Ya gizli hüvedir ya da çıkacaktır. Ama buradaki küm burada fail değil mef'ul konumundadır. Eğer size gelirse minni benden, az önceki çekimi hatırlayın. Minni burada minni benden. Benden gelirse. Yani ni nereye gidiyor burada? Allah'a gidiyor. Hüden bir hidayet gelirse. İşte bu fiilin faili geldi. Size benden bir hidayet gelirse. Aslı hüdeyündür. Bu ancak sonu burada ne yapmamış? Açık bir şekilde merfu harekesini alamamıştır. Maksur isim denir bunlara. Hüdeyün olması gerekir. Ancak hüden şeklinde yazılır. Şimdi anlamını verelim. Şayet eğer size gelirse benden bir hidayet. Fail bu. Femen, burada fe takibi içindir. Men kim de şart ismi bakın. Femen kim, kim tebi'a uyarsa. Femen tebi'a kim tabi olursa Türkçe'de de kullanılır. Neye? Bakınız. Fiil, faili burada men oluyor. Neye uyarsa hüdaye. Bakınız burada hüden gelmişti. Burada hüdaye diye açıkça geldi. Hidayetime kim uyarsa. Fiil, tebi'a, fail, men, şart ismi. Burada ise mef'uldür. Hidayetime uyarsa. Fela havfun, hiçbir korku yoktur. Aleyhim, aleyhim onlara. Bakın. Ala harfi cerin çekimini hatırlayın. Aleyhi, aleyhime, aleyhim onlara yoktur. Kime? Peki onlar kim? Men, yani bu hidayete tabi olan kimselere gidiyor bu him zamiri. Ve la hum ve yine onlar değildir. Bakınız hüm, hüm yine onlara gidiyor. Hüve, hüma, hüm onlar yahzenune üzülecek değillerdir. Hazine yahzenu, yahzenu, yahzenani, yahzenune bakınız. Onlar üzülecek değillerdir. Vellezine keferu. Burada vellezine ismi mevsuldür. Önceki derslerimizde gördük. İsmi mevsulün kendisi burada bizzat mübteda olarak gelmiştir. Yani şu kimseler ki keferu küfrettiler. Kafir olanlar demektir. Keferu, keferanın çekimini hatırlayın. Kefere, kefera, keferu. Kafirlik edenler.
Ve kezzebu, bakınız. Kezzebe, kezzebe, kezzebu ve yalanlayanlar aynı şekilde. Peki kimdir? Buradaki vav kime gidiyor? Hüm yani onlar. Yani keferu kafirler ve kezzebu küfredenler ve yalanlayanlar kimlerdir? Bu vellezine dediğimiz şu kimseler. Bir ayatina ayetlerimizi. Ayatina dikkat edin. İsme bitişen zamirlerin çekimini de önceki derslerimizde anlatmıştık. Ayet kelimesini çekecek olursak ayatuhu, ayatuha, ayatuhu, ayatuhuma, ayatuhum, ayatuha, ayatuhuma, ayatuhunne, ayatuke, ayatukuma, ayatukum, ayatuki, ayatukuma, ayatukunne, ayati, ayatuna. Bir gelirse bir ayatina olur. Bizim ayetlerimiz yalanlayanlar, ulaike işte onlar, ashabun nar. Muzaf muzafın ile cehennemin ashabıdır. Yani cehennemliktirler. Hüm onlar, bakın kim bunlar? Hüm onlar. Yani ashabun nar dediği kimseler oraya gidiyor. Fiha orada, fiha, fi'nin çekimini hatırlayın. Fihi, fihima, fihim, fiha burada. Yani ha nereye gidiyor? Nara, cehennemde müennes kabul edildiği için onlar orada halidune kalıcıdırlar, ebedidirler. Halidun, halidane, halidune ismi fail çekimini hatırlayın. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Ya beni İsrail'e, ey İsrail oğulları. Burada nidadır. Beni İsrail'e tamlamadır. İsrail oğulları demektir. Tabi burada İsraili olması gerekiyor. Muzafın ileyh olduğu için, ancak bu gayrimunsarif olduğu için li almıyor, le şeklinde hareket ediyoruz. Aslında ya beni İsraili olması gerekiyordu. Ey İsrail oğulları! Üzkuru hatırlayın. Üzkür, üzküra, üzkuru. Siz hatırlayın. Entum yani Beni İsrail'e gidiyor. Ni'metiye. Bakın ni'metiye. Nimetimi hatırlayın. Nimetidir aslı bunun. Benim nimetim. Geçerken nimetiye diye. Yani bu ne oluyor? Mef'ulun bih oluyor. Fiil burada zekera emir halinde gelmiş. Fail Beni İsrail, nimetiye mef'uldür. Benim nimetimi hatırlayın. Peki bu ya kime gidiyor? Allah'a gidiyor. Elleti öyle nimet ki, nimet, nimetin ismi mevsulüdür. Öyle nimet ki en'amtü verdim. Bakınız. En'amtü en'amna. Ben verdim. Kim? Tü ene. Ene de Allah'a gidiyor. Aleyküm sizin üzerinize hatırlayın. Aleyhi, aleyhime, aleyhim, aleyha, aleyhime, aleyhinne, aleyke, aleyküme, aleyküm. Selamun aleykümden hatırlayın. Burada aleyküm şeklinde sizin üzerinize, yani küm bura nereye gidiyor? Beni İsrail'e gidiyor. Bakın zamirler o kadar önemli ki. Burada nimetiye Allah'a gidiyor. En'amtü Allah'a gidiyor. Ben demek.
Aleyküm sizin üzerinize Beni İsrail demek. Ve evfü hatırlayın ve yerine getirin. Evfü yerine getirin. Burada evfü sizler yerine getirin. Bir ahdi benim ahdimi. Bakınız ahdi benim ahdimi. Üfi yerine getireyim. Bu da bu şekilde burada üfi ben yerine getireyim. Bir ahdikum sizin ahdinizi. Küm sizin ahdinizi. Ve iyyaye ve iyyaye ve ancak benden. İyya zamirini hatırlayın. İlk derslerimizde çekmiştik. Bu neydi? Munfasıl mansup zamirlerden idi. İyyahu, iyyahuma, iyyahum, iyyaha, iyyahuma, iyyahunne, iyyake Fatiha'da geçiyor. İyyakuma, iyyakum, iyyaki, iyyakuma, iyyakunne, iyyaye. İyyaye ancak beni bana demek. İyyana, iyyaye ve iyyaye ancak bana yani benden ferhebun korkun. Aslı da bunun ferhebuni'dir. Ancak ayet sonunda olduğu için buradaki ye hasfedilmiştir. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz.